Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan ve işte karşınızda yenilenmiş Sejuani ile dereceli de Elmas beş yüz puan serilerdeyim. Elmas dörde çıkmak için seri maçlarımı oynuyorum. Kafamda bir rozet gibi bir şey yanıp sönüyor. O kostümle mi alakalı yoksa buz zırh? He tamam tamam şu tamam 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 şu öbür olay. Ee, Sejuani oynuyoruz. Değişmiştir umarım diyecektim ki değişmiş zaten, yetenek görsellerinden de anlaşılıyor. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Buradan maç istatistiklerine ben baktım. Sıkıntılı iki rakibimiz var. Daha doğrusu yani üç denebilir. yirmi yedi K'da Vlad var. Şu e, bu arkadaş Mayın. Şu da iki yüz K. Ondan sonra bizde Riven Mayın üç yüz otuz K ve Vayne'de on üç zafer üç bozgunu var. Bayağı iyi bir Vayne yani, öyle diyeyim. Bu şekilde bir maç istatistiği var. Ben de eğer maçı kazanırsak ve bu iki arkadaş A F K bırakmazlarsa <laughs> oyuna gelirlerse e, Elmas dört için şu anda maçlarımı oynuyorum. İlk ne vermiştik hatırlamıyorum öbür Sejuani videosunda. Aynen ya. Remake olmasını gerçekten ben de hiç istemiyorum. Umarım gelirler abi, çünkü bizim takım şu anda bayağı bir daha avantajlı ve kazanma ihtimalimiz çok yüksek diğer adamlara göre. Bir tanesi geldi şimdiden. W verdim. Ee, ilk olaraktan çünkü E yeteneği önemli olan yetenek burada ormanda birazcık. Sonrasında da E vereceğim. Şu adam gelir umarım ya. Ziggs'i bekliyoruz şu an. Bir de Ziggs gelmesi lazım. Buna çarpı atacağım. Thresh kardeşimiz şey yapsaydı. Gelmiş o. Oo, çok güzel. Ziggs de geldi. Güzel. Umarım pişman <laughs> olmayız tabii bu olaya da. Artık yapacak bir şey yok. Bu kostümün bu arada şeyleri, animasyonları bayağı bir hoşmuş. Ben kostümsüz mü denemiştim yoksa başka bir kostümle mi denemiştim hatırlamıyorum diğer P B inceleme videosunda. Ama bu kostümün animasyonları cidden şu ana kadar en azından çok güzel gözüküyor. Evet. Gayet iyi. Ormana dönme hızı bu arada G P üst koridor mu orta koridor mu bir tartışması çıkmıştı bizde. Wow, ittiriyor lan. Bu özellik sonradan mı eklendi? Öyle. Dur bakayım. Oha. Bu özellik var mıydı abi incelediğimiz videoda? Olsa çünkü aklımda olurdu ya. Mükemmel. Bir de ittirmesinin yanında onları aynı noktaya ittiriyor. Ve ikinci vuruşumuz o şerit halindeki vuruşa hazırlıyor bütün hedefleri. Bu çok güzelmiş ya. Ya bu özellik var mıydı bilmiyorum ama sevdim. Bayağı sevdim. Güzel. Bizim Riven zaten mayın. Alırım falan deyip duruyor zaten. Birazcık şey olmasa da biraz küfürlü de söylese bunu. Ee, yukarıdan yukarıdan durumumuz iyi. Şunu alayım da ben de bir ortaya gideceğim. Tabii ölmezsek o arada. Çok az canım var. Vlad'da tutuştur var mı? Yok abi. Bir mavisine bakalım adamın ne alemde. Ee, mavisini almış. Şurada olabilir abi. Tavuğu da kesmiş buradaki. Burada. Tamam.
Bırakın lan onu. Tamam. Adamı ra- serbest bırak, rahat bıraksınlar diye şey yaptım. Çünkü şu an savaşmamız imkansız. Ben bunları kesebilir miyim acaba? Keserim. Oha! Abi ne olmuş lan bu karaktere? Mükemmel ormancı. Şuna bakar mısın? Gragas'tan falan daha fazla alan hasar çıkıyor bunda şu an. Çok güzel. Ben bunu alabileceğimi düşünmüyordum. Şu an golemleri de almayı düşünüyorum. Çok beğendim. Bu bayağı oynanır ya. İstatistiksel bir değişiklik var mı acaba? Onu bilmiyorum. Çünkü zaten e, o inceleme videosunda söylemiştim. En O P değişiklik Sejuani'de olduğunu. Yani şu anda bunu yeniden şey yapabiliriz, vurgulayabiliriz sanırım. Ben ilk, ilk yetenek olarak W fullleyeceğim. Alan hasarımız çünkü. En önemli yeteneğin W olduğunu düşünüyorum. Bizim Ziggs bir öldü. De çok da problem değil ya. İnş. Orman eşyasını yeşil aldım abi. Görüş sağlamak istiyorum. Aynı zamanda bir de pembe totem aldım. Ee, orta koridoru şu anda bayağı bir totemleyeceğim. Çünkü Zac en iyi orta koridora baskın atan. Yani Zac'in baskınlarının arasında en iyisi orta koridora giden baskınlar. Bundan dolayı bizim Ziggs'i koridorda biraz rahatlatmak amaçlı. Çünkü şu an minyon farkını görüyorsunuz. Bir üç kata yakın bir fark var. En azından böyle şey yapalım. Buna bu arada gitsem iki seviye bir fark var. Sersemleteceğim abi. Wow wow wow. Tamam, çıktım. Çıktım, güzel. Zac böyle bir zamanlama yok abi ya. Zac şurada bekliyor muymuş yoksa orada ee, bu bana geliyor bu arada. Evet, ormanda beni arayacak. Ziggs'e de gidiyor olabilir. Dikkat etsinler.
Konuşur.
Ee, burada Zac şu anda. Ben de gidiyorum ama Zac şu an benden çok daha efektif olur. İlk E yeteneği çünkü. Lan yakalanma onu. Güzel. Ben şu mandalinaları yiyeyim.
Acı hiçbir şey.
Evet. Ormana geri dönebiliriz. Burada full görüşe sahibim. Bu güzel. Şunu şimdi kaybediyoruz ama. Vladimir'i biraz daha erken sersemletebilseydik o çok iyi olacaktı açıkçası. Adama e, sersemletmemiz için ne yapmamız gerekiyordu? Ona bir bakmam lazım. Altımdaki pasif benim takım arkadaşlarım o pasife nasıl yüklüyor onu merak ediyorum. Ee, rakipler donar. Sejuani'nin ilk saldırısı. Şunlarla vurmaya devam edelim de o arada.
Omuzuma dönüyor bacaklar.
Bu zırh şampiyonada küçük. Sejuani'nin, dur burada yazıyor. Çevredeki yakın dövüşçü. Ha, yakın dövüşçü. Ziggs'in vuruşları mesela benim pasifime bir fayda sağlamıyor. Ama Riven'ın sağlayacak örneğin. Yakın dövüşçü şampiyonların düz vuruşları. Toplamda da üç tane düz vuruş gerekiyor sanırım. Ee, Riven'a bol bol baskın <laughs> atabiliriz o zaman ya. Buna çarp atacaktım canımda olsun diye de adam yetenek attı. Öldüm galiba. Bu arada cidden öldüm galiba. Heh. Ölüyordum kardeş, ne yaptın ya?
Uysallık
<laughs> iki nokta S diye. Can alacağım. Orman eşyasını, can veren orman eşyası alacağım. Bu arada şu değişken miğfer değil de ha. Gargoyle taş zırh. Bu eşya çok acayip bir eşya abi. Gerçekten çok acayip bir eşya. Özelliğinden bir bahsedeyim size. Canınızı iki katına çıkarıyor. Yakınınızda sanırım üç tane takım arkadaşınız falan olması gerekiyor. Bayağı zor bir durum ama takım savaşı eşyası yani. Aynen, yakında üç tane rakip şampiyon varsa ilave kırk zırh ve büyü direnci kazanıyor. Aktif olarak bastığınızda can yüzde kırk artıyor. Hey, iki katına değil yüzde kırk, tamam dur. İstatistiklerde biraz yanlışımız var.
son değil.
Şundan başlayacağım. Bak şuna bak ya. Öldürüyor neredeyse. E'nin vuruşu. Bu kadar kolay temizleyen çok az şampiyon var yani. Kırmızıyı alacağım. altı olmayı ümit ediyorum.
Ve
altı olabilirsem eğer kırmızıdan sonrasında totem bırakalım şuraya. Mid'de ne oluyor ya? Çok sıkıntılı durumlar. Abi ben bunu kesemem ki. O, bu beni de keser yani. Çok ağır eziliyor bizim adam ya. Ne olacak bilmiyorum yani şuranın şeysi. Altı patları var üstünde. Tek atabiliyor. Ya altı patlar o kadar da tek attıran bir eşya değil aslında da.
Ardına saklan.
Riven gelirse buna. Evet. Yok yok. Zac şey yaptı. Abi Zac seviye altı, ben değilim yani şu anda. Direkt olarak orada bir istatistik farkı var ama bizimkiler ki ben çarpı erkenden mi atayım? Atayım da bizim adamlara gitsin skor ya. Bana gelmesin.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Tamam, güzel. Kırmızımı alacağım ve ben zaten altı olacağım bu arada. Ya bizim adam kassın istedim ya. Şimdi ona çarpı ben atsam ayıp olurdu açıkçası.
El kalkan
Riven çok güzel durumda. E, minyon olarak olmasa da skor olarak aşırı ezmiş durumda. Alt koridorumuz şu an öne geçti sanıyorum. Bir tane Thresh, bir tane Vayne skor aldı. Ben mid'e gidiyorum ya. Ultim hazır da.
asla affetmez.
Burası totemli mi bilmiyorum da adamın. Yapma bunu ya. Böyle bir şey yok. Çok kötü oynadım. Gerçekten çok kötü oynadım. Adam yok. O beni deniyor da. O kadar da değil. Şöyle yapalım. Ay Blitz. Vladimir çok güzel dojladı. Bir de ben çok kötü oynadım üst üste. Ya ultim berbattı orada. Çünkü Vladimir onu, onu tahmin edebil etme ihtimalini benim tahmin etmem gerekiyordu. Benim yanlışım o. Allah'tan orada zararda çıkmadık. Bir de zararda çıksak acı suçluluk duyacaktım ya.
Savaşmadan bizden iyi.
W vurmadan da biz pasifimizi başlatabiliyoruz bu arada. Ee, yalnızca düz vuruş yaparak. Biz başlattıktan sonra bizim yakıncı arkadaşlarımızın hasar vermesi gerekiyor. Bize bu lazım. Acaba Thresh e, şey mi? Thresh menzilli olarak geçiyor değil mi ya? Aynen. Thresh'te olmuyor yani, o benim pasifi şey yapabilecek mi diye düşündüm. O da tetikleyebilecek mi? Yalnızca Riven ve ben takımda.
Zayıflığa tahammülüm yok.
bin iki yüz paramız var. Şu bitmiş olması lazım. Aynen tam yetiyor. Ondan sonrasında geri geliyoruz.
Ben ben
Bizim Riven'a bakar mısın ya? Adamı şurada kesti. Şurada şurada. Ve buradan böyle elini kolunu sallayarak geri dönüyor. Acı ezdi adam koridoru. Aman aman diyeyim aman diyeyim. Ger, gerdi kendini. Thresh'e mi dive atacaklar? Thresh'i kesemezler ki bence. Adam seviye yedi ya. Ultime beş saniye var. Gidiyorum abi. Onu kesebilmem lazım. Ölmedi mi o adam? Ölmedi. Neyse ölecek de. Kardeş bir dur ya. Hadi. Zek kaçtı. Ben ikisini birden kesemem. Ulti kaç vuruyor abi benim? yüz vuruyor ulti.
Silahın elinden.
<laughs> Zaç'a gidecektim oradan sonra ölmedi adam. Ne yapayım ya? Ziggs'e maviyi verelim. Adam bu arada az bir şey toparladı koridoru.
Vesal'ın dişten
Ignite geldi. Ha, bana demiyormuş. Aşağı ben bir daha ineyim ya.
Burada bir savaş şu an ne kadar mantıklı olur bilmiyorum. Alt koridoru görmüyoruz. Ayrıca ormancıyı da görmüyoruz ama ben şöyle bir şey yapacağım. Hadi başlayalım ya. Here we go. Bu ejdere bayağı vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Çarpa yakın vuruyor. Çek baba. Çek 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 çek. E'nin hasarı artıyorsa ikinci E fullleyeceğim bu arada. Hasar çok artmıyor ama sersemletme süresi artıyor ki önemli. Wow wow wow, şuraya dikkat. Zek burayı görmüyor abi. Ama biz Zek'i gördük. Şu an Çal'da e, Ziggs'e baskın gidiyordu. Çarpı kullanmadık ama. Peki. Aman diyeyim. Oraya bir el atalım biz de. Bura temiz. Hmm. Buna gelen olursa şey yapacağım ya. Sersemlettim. Tamam. Kalista geldi şu an burada. Yok, bizimkiler kule istiyor ki aslında mantıklı da bir tercih. Ee, V P Rövin diyelim. Adam güzel oynuyor ya. Koridoru acı aldı yani. Gargoyle taş zırhı alacağım ben bu arada bu el. Ee, tabi yetişirse yani, adamlar sormur verir de alamazsam bilemiyorum da. bin iki yüz elli lira sonraki base'imde alabiliyor olacağım. Aktifine bakalım. Canı yüzde kırk artırıyor. Boyutu büyütüyor birazcık ve hasar miktarımızı yüzde altmış düşürüyor abi. Bu dört saniye boyunca. Ondan sonrasında taş deri etkisi... E, he, özel pasifimiz de aynı zamanda bak, yakında üç tane rakip varsa eğer canımızı iki katına çıkarıyor. Eğer üç rakip yoksa yüzde kırk artıyor. Orada mı? Yok. Geri dönmüş. Güzel. Canımız iki katına bin yedi yüzden iki bin dört yüze ve aynı zamanda eşya zırh ve büyü direnci kazandırıyor bize. Tam böyle zırh büyü direnci can zaten. Bir tank için gereken bütün istatistikleri ayı gibi alıyorsunuz. S A. Bunu ben bayağı kitledim ama güzel. Adamı kitle kontrol manyağı yaptık. Bayağı da keyifliydi açıkçası. İlk ve muhtemelen tek olacak yani. Başka ben tek başıma skor alabileceğimi <laughs> sanmıyorum bu el. Çünkü karakterle tek başına skor almak kolay değil. Tek başımıza aldığımız skor olacak bu.
Kimseye boyun eğmem.
G P yanaşırsa dalacağım da sanmıyorum yanaşabileceği, yanaşmak isteyeceğini. He. Vile da gelmiş. Yine de bence istersen hani bir yanaşmasan daha iyi olabilirdi senin için G P. Şuna iki düz vur la. Sersemleteceğim onu. Ulan bir dur da.
Sersemletmemize bile izin vermiyor ya.
Daha iyi.
Hadi eyüp. Kaçarım herhalde. Aynen. Daha kovalama istersen bence.
Öl kalamayacağım.
Kesmesi imkansız beni tek başına. Bildiğin Tank of Legends olmuş oyun ya. Ama ya ben bundan memnuniyetsiz değilim açıkçası. A D C'ler düşünsün. A D C'ler ağlasın. Gargoyle'umuz bitti. Gargoyle taş zırhımız.
Crystal'ın iştahı.
Bu arada serilerin ilk maçını da kazandık diyebiliriz sanırım. Çünkü bir kişi de oyundan falan çıkmış. Kalista Rage Quit diyor. Orası da kaybediyordu zaten koridor safhasında. Biz Ziggs kötü durumdaydı. Orayı da biz dengeledik.
Elmore'da ben
Şunu kullanmak istiyorum ya. Bak bunun aktif eşya rengi mavi. Daha farklı. Niye bilmiyorum ama. Bir tane daha can alalım. iki bin, dört bin canım olacak. Dakika on sekizde. Ona ben basayım. Hah. Kaç? iki yüz yetmiş altı niye lan? Ha şu buz zırhtan dolayı. iki yüz yetmiş altı. Büyü direncim üç yüz altı zırhım ve dört bin canım olacak. Tabi bu buz zırh e, kırıldıktan sonra daha farklı oluyor durumlar da. üç yüz zırh, iki yüz yetmiş altı, üç, bu dakikada görmeyi beklemezdim. Buraya girelim ya.
Kölelik geçemez.
Za. Şunu al Vayne. Bunu kıralım o gelene kadar.
Olanı alacağız.
Sen onu al, ben şurada totem varsa geç, pembemiz var lan orada. Tamam, midden yaralım ya artık. Ben şu gargoylu kullanmak istiyorum. üç tane rakip. Bana üç tane rakip lazım şu an. Hmm. Galiba öldüm bu arada. Gargoylu kullanmak zorunda kaldım. Bir de şifa bastı Vayne bebeğim. Yapma şunu ya. Üf. Başlayacağım senin rahatsız ediciliğine ha. Tamam, tut babacım. Çok güzel. Bunu mu alsak onu mu alsak, hangisi daha mantıklı diye. Onu, onu yetiştiremeyeceğiz. İnhibitör açalım. Yukarıdaki inhibitörü açalım ardından. Safe oynayalım ya. Dediklerim ya, G P bir şey yapma, G P koridor kaybetti abi. Bilerek feedlemedi ama bizim adam acı ezdi yani onu. Benlik bir şey de değil, G P'lik bir şey de değil. Adam güzel oynadı. Farm lazım.
Yaşayacağım. Öl daha iyi.
S plus kasmaya çalışıyor.
Ya çocuk. Vladimir'e bir tane skill tutturabilirsem mutlu olacağım ya. <laughs> Adam skill yemiyor ya. Script var birader, şu adama bak.
Asla anlamam.
Hadi Eyüp. Şu takımdaki skorlara bakar mısın bak. iki sıfır beş gayet mütevazi ve bir müteva-, mütevazi bir ormancı skoru diyebiliriz. üç üç beş tamam.
Zayıflığa tahammülüm yok.
Gayet yine iyi. Kabul edilebilir bir orta koridor skoru. dört üç dört bir nişancıya göre fena değil. Özellikle bu metada hani bu nişancıların çok da süper iş yapabileceği durumlar genelde gelişmeyen bir metada. Tamam. dört bir altı gayet güzel. Şekil şukul bir e, destek skoru. on üç sıfır üç. Biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Biz burada adam akıllı oyunumuzu oynuyoruz. Adam şurada kendi başına Silk Road'da şey keser gibi, çiçek keser gibi oyun bitiriyor. Ne yapalım ki? Şampiyon kesiyor çiçek keser gibi. Ultiyi de adam akıllı bir kere bile kullanamadım ha. Şuna atsam yine havuzunu açacak.
Uzaklaşma sırası.
Çocuk sana o ulti tutacak. Al lan, tuttum ultiyi. Heh, bunu ye. Benim base'imde gelen adam yok. A Q. Gargoyle zırhını şöyle bassam oluyor mu lan? Aa oldu. Bak ayı gibi canım var ha. Cici Velpet. Dedikleri adamlar reportlayalım yapacak. A F K bırakanlar report diyeceğim ben daha doğrusu. Güzel. Serilerin ilk maçını kazandık babacım. Bakalım burada. Ee, Riven S Plus almış bir tek. Şunu reportlayacağım. Oyundan çıktı çünkü. Ben, ya bu net reportlanması gerekir. Diğerlerinde bir şey yok. Ee, maçın, serilerin ilk maçının ve aynı zamanda da videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gayet güzel, gayet keyifli, keyifli bir maçtı bence. Yenilenen, değişen Maokai ve Zeki de dereceli de oynamayı düşünüyorum. Ama Zeki oynamayabilirim. Maokai'yi oynay-, oynarım. Maokai'yi özellikle üst koridorda oynamayı istiyorum. Bakalım o şampiyon seçiminde hangi rolün geldiğine falan bağlı birazcık daha. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenebilir ve bütün videolardan haberdar olmak için kanala abone olup zili çalabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.